Evet, Küba'dan herkese merhaba. UNESCO şöyle bir araştırma yapmış. Dünyanın her yerindeki tonla insana şöyle sormuş. Bu dünyada ayak basmak istediğiniz, ziyaret etmek istediğiniz, görmek istediğiniz, en çok görmek istediğiniz ülke neresi? Ve onlar da hep birazdan şöyle demişler. Havana oh na na, half of my heart is in Havana oh na na. He took me back to East Atlanta na na na. Siz de UNESCO araştırmasına gönülden gönüle <laughs> katkıda bulunan, evet ben de aslında Küba'yı çok görmeyi çok istiyorum diyenlerdenseniz şanslısınız arkadaşlar. Çünkü aylarca burada olacağım. Küba'ya hoş geldiniz. Aa, Hasta que se seca Malecon. Bu şarkıya konu olan Malecon dediğimiz yer tam olarak burası. Karayiplere bakarsınız, iç geçirirsiniz. Bu duvarlara binlerce kişi oturur her gün, akşam. Biliyorsunuz Latin Amerika'da hayat sokaklarda yaşanır. Küba'da bunun en harika örneklerinden birini sunar. Böyle binlerce kişi her gün dışarıdadır. Ama şimdi Covid. Ben ne yapıyorum burada? Bu videoları bir bir seyredeceğiz. Şimdi bugünkü konumuz internet. Küba'da internet. Şimdi Küba'ya geldiğinizde internetinizi nasıl sağlayacaksınız? Şimdi bana tonla mesaj geliyor. Ben böyle arada bir bağlanıyorum, bağlanıyorum. Arkadaşlar internetim yok, arkadaşlar internetim yok diyorum ya. İşte o internetim yoktan kastım şu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 kart bitirmişim. Bugün benim saat daha sabah 9. Yani 3 günde 4. gün karantinamda bugün. Ama 3 günde tam 16 kart bitirmişim. 2 tanesi bunu da bitirmek üzereyim. 17 sadece bir tane dolu kartım kalmış. Şimdi bu ne demek? Küba'da wifi yok mu? Yani bir otele gitsen de bağlansan arkadaşlar, zaten şu anda karantina otelindeyim. Wi-Fi var otelde. Ama Wi-Fi var kelimesi, cümlesi bizim bildiğimiz Wi-Fi var demek değil. Wi-Fi var yazıyorsa bir yerde bu şu demek arkadaşlar. Oraya gidersiniz ve o otel ya da o park size sağlayıcı olur, internet sağlayıcı olur. Ama siz bu kartı kullanarak internete girebilirsiniz sadece. Yani böyle hemen Wi-Fi'yi çevirdim, bedava internet harika. Pardon, Wi-Fi şifrenizi öğrenebilir miyim? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani Wi-Fi şifresi diye bir şey yok. Çünkü şöyle söyleyeyim. Küba'ya internet 6, 5-6. Yani ben 2 yıl önce geldiğimde 5 yıl önce geldi diyorlardı. Demek ki işte 6-7 yıl olmuş. Küba'ya internet 6-7 yıl önce geldi. 6-7 yıldan önce gelen turist pardon Wi-Fi şifrenizi öğrenebilir miyim <laughs> dediğinde Wi-Fi ne abla derlermiş. Çünkü Wi-Fi diye bir şey bilmiyorlar. Yani internet diye bir şey bilmiyorlardı. Yani kısa bir geçmişi var. Kısa bir tarihi var internetin Küba'da. Şimdi Küba'ya geldiğinizde bu kartlardan alıyorsunuz arkadaşlar. Bu kartlarda şu yukarıda size kullanıcı adı olarak şu numaraları giriyorsunuz. Sonra şurayı görüyor musunuz? Böyle eskiden kontürlü hatlar olurdu. Buraları böyle kazırdık. Şimdi bakın tırnağımla bile kazıyabiliyorum. Bu kazıdığımız yere de bakın tırnağımla şu an kazıdım. Bunu da şifre bölümüne yazıyorsunuz. Ve ben şimdi otelde olduğum için 60 dakikasını böyle gerçekten güzel bir şekilde kullanabiliyorum. Yani sizin o mesajlarınıza dönebilmek için bunu tam 60 dakika olarak kullandım. Ama normalde dışarı çıktığımda ne yapacağım biliyor musunuz? Bu kartlardan alacağım ve devletin belirlemiş olduğu parklara gideceğim. Ve bunların sayısı çok değil. Şimdi orada böyle zaten hani o parkları nereden bulacağım diye sormanıza gerek yok. Yolda yürürken böyle seyrek bir şekilde bu parkları göreceksiniz. Böyle her park değil bu. Orada insanlar böyle sadece dıt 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 dıt, yani kafası öne eğik insanlar görüyorsanız orası internet parkıdır zaten. Oradan anlayacaksınız. Şimdi o parklarda hurra birden böyle 500 kişi, 1000 kişi internete girmeye çalışacak. Dolayısıyla bu hat hep kopacak. 60 dakikalık internet kopa çıka kopa çıka tekrar bağlana size bir 40 dakika falan vermiş olacak. Dolayısıyla Küba'da internetinizi kullanabilmek için bu kartlardan satın alacaksınız ve bu kartların bir tanesi 1 euro. Eskiden 1 euro 1 dolar derdik çünkü dolar ve euro eşitti bu ülkede. Ama artık bu ülkede dolar kullanılmıyor. Birkaç ay önce yasaklandı arkadaşlar. Dolar getiremezsiniz, dolarla alışveriş yapamazsınız, ülkeye dolarla giriş yapamazsınız. Dolayısıyla Kanada doları, euro. Dolayısıyla dünyanın birçok ülkesinin para birimini kullanabileceksiniz. Gelirken mutlaka yanınızda euro olacak ama asla ülkeye dolarla giremeyeceksiniz. Peki. Şimdi ben toplamda bu kartlara 18 euro verdim. Arkadaşlar 3 günde 18 euro vermişim sırf internete. Evet, çok heyecanlıydım. O gelen mesajlar muhteşem mesajlardı. Onlara dönmeyi çok istedim. Ama bunu her zaman yapamam. En azından belirli aralıklarla bir gün bağlanırım. 3 saat boyunca bütün mesajlara cevap veririm. Çünkü onlar sadece insanlara ayıp olmasın. Bana yazıyorlar. Ben de onlara bir yarım ağızda dönüş yapayım olayı değil. Ben onlarla besleniyorum. O kadar güzel şeyler yazıyorsunuz ki. O yüzden sonsuz teşekkür ediyorum. Böyle haftada bir, 2-3 euroluk kart alıp onların hepsine mutlaka geri dönüş yapacağım. Çünkü ben onlarla gerçekten ruhumu besliyorum. Sonsuz teşekkür ediyorum hepinize. Peki şimdi Halk böyle bir saatine 1 euro veremez. Çünkü bu hikayeler sonra gelecek. Çünkü halkın bunu alacak parası yok. Halk ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi dışarı çıkınca ben de bunu yapacağım. Bir sim kart alacağım. 2 yıl önce bu sim kartın ücreti 40 euroydu. Şimdi ne kadar oldu bilmiyorum. Çünkü Küba'da her şey şu an %200, %300, %500 pahalandı. Dışarı çıkınca, yani yarın karantinam bitiyor. Dışarı çıkınca bu hikayeler size yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Bu insanlar peki ne yapıyorlar? Bu insanlar sim kartı alabilenler. Çünkü herkes 40 euro verip sim kart alamaz. Dolayısıyla bu ülkede herkesin akıllı telefonu, bu ülkede herkesin sim kartı falan yoktur. Olanlar 1 gigabaytına 10 euro ödüyorlar internetin. 1 gigabaytına. Siz yurt dışından bu hatta para gönderebiliyorsunuz, internet gönderebiliyorsunuz. Ya da en son bildiğim kadarıyla paketler var. Şimdi dışarı çıktığımda bu paketlerin ücretlerinin ne olduğunu size hepsini anlatacağım. İşte şimdi belki de beni daha iyi anlamışsınızdır. Neden internetim yok, neden internetim yok dediğimi. İşte arkadaşlar bu size yazdığım mesajlar bunlarla oldu ve bunların hepsine 18 euro gitti. Şimdi ben gezgin bir insanım. Ben 2-3 güne bir internete 18 euro verebilir miyim? İmkansız arkadaşlar. Ki kaldı ki ben Küba'da aylarca kalacağım. Ha bu arada gelmek istiyorsanız buyurun gelin. Bir sonraki videoda ben size karantina şartlarını anlatacağım. Karantina bitsin. 15 Kasım itibariyle bence o zaman gelin. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle. Küba'dan. Derya Deniz ben.